Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun politika faiz kararı sonrasında kredi kartlarında gecikme faizleri de arttı. Merkez Bankası geçen hafta Perşembe günü politika faizini 500 baz puan artışla %25'ten %30'a çıkartmıştı. Bu artış bankaların kredi kartlarının faizlerine artış yönünde yansıdı. Kredi kartlarında aylık azami gecikme faiz oranı 1 Ekim itibariyle %3,11'den %3,56'ya çıkarttı. Nakit çekimlerde kullanılacak azami gecikme oranı da %3,87'den %4,32'ye yükseldi. Kredi kartı işlemlerinde uygulanan aylık azami aktif faiz oranı nasıl belirleniyor? Türk lirası cinsinden kredi kartı işlemlerinde uygulanan aylık azami aktif faiz oranı aylık referans oranı 55 baz puan eklenerek belirleniyor. Kredi kartları vasıtasıyla yapılan nakit çekim ve kullanım işlemlerinde uygulanacak aylık azami aktif faiz oranı aylık referans orana 131 baz puan eklenerek belirleniyor.